Hasan İfardin yeni bölüm. Saat altı ve ben bugünkü videomu şu anda yapıyorum. Bu aralar depresyondayım. Pek video yapmaya canım istemiyor.
Bak yine acıtıyor her yerimi. Bak yine bırakıyor ellerimi. Gülüyordum, susuyordum. Bu kadar acıyorken gülüyordum. Dönüyordum, ölüyordum. Acı veren her şeyi seviyordum. Her şeyi seninle paylaşıyorken gittin işte böyle zamansız. Geride kalan her şeyi yazdım. Yalanım yoktu be vicdansız. Dönmek mi artık imkansız. Alın yazın bu da yalansız. Gururumdan ölsem bile ben diyemiyorum artık ille de sen. Gururumdan ölsem bile ben diyemiyorum artık ille de sen.
Kim olmadı? Dinmedi yaşlı. Ömrümde gittikçe hatıralar birikti. Bak yine acıyor sol yanım, kader bize yine sevmedi. Bak yine acıyor sol yanım, kader bana neden gülmedi. Bak yine acıyor sol yanım, kader bize niye sevmedi. Bak yine acıyor sol yanım, kader bana neden gülmedi. Dırırı dırırırırırırı.
Oldu mu bak yine oldu mu? Verdiğim güller soldu mu? Bile bile dikene katlandım. İçime saran da korku mu? Vicdanım rahat mı gelir? Bir kere olsun beni sordu mu? Yürüdüm buralarda.
Anne, anne, e biz öteki mişkayı ne yapacağız?
O, bu kırık o bozuk attık başıcım.
Attınız mı onu?
Ya yapacağım onu.
Ha iyi. Ha bir şey bir şey zaten çizik mizik do tırnaklan mırnaklan görmüyor musun?
Bozuk o. Ya. Hı hı.
Dişi mişi var dedi üstünde. Değil mi?
Hı hı.
Güzel mi? Gözlerimde yaş mı kaldı? Sen yalnızım kaldım.
Sever mi? Bir başıma savaşıyorum ben tek başıma.
İhtiyacım var, ihtirazım var, ihtiyacım var. Bak yine acıyor sol yanım, kader ban bize yine sevmedi. Bak yine acıyor sol yanım, kader bana neden gülmedi.
Hiç dönmezsen hiç görmezler. Dünya dönmezsen dönmezsen. Her şey yalan, her şey rüya. Her şey düşlere mi kalacak o zaman? Her şey ölür, gerçek kalır. Herkes gider, bir ben kalır. Her şey yalan, her şey kahır. Her şey benim üzerime mi yıkılır? Üzerime mi yıkılır? Yine mi buna yakılır? Yüreği sızısı kalır. Üzerime mi yıkılır? Üzerime mi yıkılır? Yine mi buna yakılır? Yüreği sızısı kalır.
İçinden çıkılmaz hayallerimin dışındayım. Sadece izliyorum. Duygularımı gizliyordum. Çok gülerek ağlamak istiyordum. Kahrolmaya teşne durumlara düşmeye alışık pis yolum benim her sabrın sonu yenilgi olunca insanlığımızı disliyor.
Var son bir kere kokuna sarılsam ya, devirip gözlerini günleri saymadan.
Gözleri var ya, elleri sımsıcak ya. Elinden vurur beni ya, ömrümü alırım yoluna. Aa, isterim ben seni, kalbimde dinliyor. Hmm, beni bitirir, ah bir senden gidemedi. Gözleri var ya, elleri sımsıcak ya. Elinden vurur beni ya, ömrümü ararım yoluna. Seni kalbimde gözleri beni. Nereye çıkmış elinde papka? Benden günah gitti artık.
Nerede? Ah bu gönül önünde, hasretin kalbimde. Seninle kalbim her şeyde, ah sorardım kendime. İstemem
Çok acıyor be.
Sen de kalbime vazgeçer Gözleri var ya, elleri sımsıcak hani ya, derinden vurur beni ya, ömrümü adarım yoluna. İsterim ben seni, kalbimde derin yazılı yeri, gözleri beni bitirir, ah bir senden gidemedim.
Dayanamam tabi de elini çıktı da. Öteki başka yerde çıksın ama burada dayanamam. Dilim tebra mebra gidiyor yandan. Tebra gidiyor dilim ondan. Hmm.
Ще гледаш кучето на съседката. Не харесваш кучета, харесваш нея. С Норди много се забавлявате. О.
Altın üzülmüşüm dünyamı. Boşuyorum. Bunlar. Kol kola girsin ihanetler önümde geçiyor. Bekledim parmaklar, tırnaklar batıyor. Bekledim içim sandaklar. Şansıma kalbim hala titriyor. Bekledim küstüğüm günümden dikenler. Bekle. Eksik kaldı, yarımdan fazlası kaldın, kalabalık ortası eh be. Gücümü toplamalıyım ancak gücümü bulamıyorum ben de. Ölüyorum başım üstünde. Sanki gücümü toplamalıyım ancak gücümü bulamıyorum ben de. Ölüyorum düşüyorum üstünde. Sanki vakit dolmadan, çok geç olmadan gideyim buralardan. Vakit dolmadan, güneşe batmadan, gözüm dolmadan gideyim buralardan. Çok geç olmadan.
Vakit dolmadan, güneşe batmadan, gideyim buralardan. Vakit dolmadan, güneş çok geç olmadan, gözüm dolmadan, gideyim buralardan. Çok geç olmadan. Toplamalıyım ancak gücümü bulamıyorum ben de, ölüm taşıyorum üstünde. Sanki gücümü toplamalıyım ancak gücümü bulamıyorum ben de, ölüm taşıyorum üstünde. Sanki
Sevdiklerini hissedebilir misin bilmiyorum desem bile bildiğin halde misin? Sevdiklerini
hissedebilir misin?
O yoldan geçmeden tarif kılmakla beraber namaz geçebilir misin?
Edebilir misin? Kahretsin. Bu sen değilsin. Vakit dolmadan, çok geç olmadan gideyim buralardan. Vakit dolmadan, güneşe batmadan, gözüm dolmadan gideyim buralardan. Çok geç olmadan, vakit dolmadan, güneşe batmadan gideyim buralardan. Vakit dolmadan, çok geç olmadan, gözüm dolmadan gideyim buralardan. Çok geç olmadan. Çok geç olmadan. Çok geç olmadan. Çok geç olmadan. Tınının tın tınınının. Arama beni de oyalama, sende de Leyla yok. Da olduk bu kadar olur bize. Daha mecalim yok, daha mecalim yok. Mecnun arama beni de oyalama, sende de Leyla yok. Ne olduysak olduk, bu kadar oldu bize. Daha mecalim yok.
Hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak bazı şeyler, hiçbir zaman eskisi gibi durmayacak aynı kıyafetler.
Necak şeyler hiçbir zaman eskisi gibi durmayacak aynı. Kıyafetler,
Bak olmuş bin yıldan beri kısa ziyaretler, uğradık birbirimize,
bir kısa ziyafetler. Uğradık birbirimize, doyduk bitti. Ziyafetler, aa, ziyafetler doyduk bitti. Hmm. Aa, Mecnun arama beni de oyalama, sende de Leyla yok. beş yüz yirmi dokuzuncu bölüm sonlandı. Hasan İfardin. Hmm, yapımcı. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Bizi takipte kalın. Melisa Seyfettin iki üç bölüm sonra diziye gel- gelecek. Hasan Fardin hafta için her gün A T V'de iki bin yirmi bir senesi. on üç toçka toçka sıfır sıfırdan on dört toçka toçka sıfır sıfıra kadar. Fokus filmi olan günlük dizisi Hasan Fardin.